Bismillah. Adam korkudan imana döndü abi. Ya bir git Allah aşkına. Ee, bak şimdi buradan. Bak çok korktum abi. Yok koymadım. Şimdi bak. Ee, buradan geçtiğinde buradan bir blok çıkacak şu şekil. Tamam mı? Şuradan bu blok çıkacak. Bu böyle düşün, tamam mı? Patlayana kadar buradasın. Ve biz sesi duydun. Tıs sesi duydun. Yani reaksiyon refleks çalıştırma süren ne kadar? iki saniyede koşup buraya atlarsın abi. Hayatta kalırsın. İşte sıkıntı orada. O yüzden etrafı biraz engebeli yapalım abi. Şöyle şurayı kır. Şurayı da kır abi. Evet tabi güzel. Bak ipi koyuyorum Ali, hazır mısın? Hmm. Bismillah. Şunu da kıramam, çok unuttuk lan bunu. Koyuyorum ha. Koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah. Allahu Ekber. Koydum. Çekildi. Sakın. Sakın girme. Şöyle koydum abi. Abi sakın. Oğlum şey koymayı unuttuk ya. Ben kırıyorum bunu. Aa! Burada hayır! Burada hayır! Burada hayır! Burada hayır!